Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün A101 21-27 Mart arası 2024 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Bu katalogda çeyizlik bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk olarak borcam çeyiz seti geliyor arkadaşlar. 5 parça, fiyatı 379 lira. Gastro marka reçellik geliyor arkadaşlar. Altılı set, fiyatı 69,90. Tereyağlık geliyor arkadaşlar, fiyatı 49,90. Paşabahçe marka kilitli saklama kabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 119 lira. Borcam çok amaçlı kase geliyor arkadaşlar. 3000 cc'lik, fiyatı 119 lira. Bambu tabaklı çift çidarlı borosilikat bardak geliyor arkadaşlar. 200 mililitrelik, fiyatı 99,90. Renkli cam kase geliyor arkadaşlar. 23 santimlik, fiyatı 49,90. Borosilikat süt kupası geliyor arkadaşlar. 200 mililitrelik, fiyatı 24,90. French pressler geliyor arkadaşlar. 350 cc'lik, fiyatı 79,90. Seramik sufle kapları da geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 12,50. Cam motivasyon mataraları geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde 500 mililitrelik, fiyatı 29,90. Borosilikat altılı cam pipet geliyor arkadaşlar. Yanında temizleme fırçası hediyeli, fiyatı 24,90. Desenli kavanoz ve limonluk geliyor arkadaşlar. 450 cc'lik, fiyatı 18,50. Ayran sürahisi de geliyor arkadaşlar. 1450 cc'lik, fiyatı 49,90. Metaltex metal türbüşon geliyor arkadaşlar. Fiyatı 79,90. Zambak şeklinde çerezlikler geliyor arkadaşlar. 12 santimlik, adet fiyatı 19,90. Tokyo kase geliyor arkadaşlar. Cam, fiyatı 39,90. Pirik Pure Line 15 parça çeyizlik bıçak seti geliyor arkadaşlar. Fiyatı 1499 lira. 6+1 pasta servis seti geliyor arkadaşlar. Fiyatı 249 lira. Kumsan marka tencere seti geliyor arkadaşlar. 6 parça 18 santim, 14 santim, 16 santimlik setin fiyatı 699 lira. Has Cevher marka granit tencere geliyor arkadaşlar. 24 santimlik, fiyatı 299 lira. Yine Has Cevher markasından granit tava geliyor. 26 santimlik, fiyatı 149 lira. Has Cevher'den devam ediyoruz arkadaşlar. Granit karnıyarık tenceresi geliyor. 26 santimlik, fiyatı 299 lira. Kahve tepsisi geliyor arkadaşlar. Desenli 31'e 21 santim, fiyatı 24,90. Plastik kesme tahtası geliyor arkadaşlar. 21'e 34 santim, fiyatı 19,90. Metalex karma kek kalıpları geliyor arkadaşlar. 26 ve 30 santimlik, fiyatları 99,90. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar. Fiyatı 79,90. Cips ve mısır kovası geliyor arkadaşlar. Large boy, fiyatı 15,90. Trend saklama kabı geliyor arkadaşlar. 2,5 litrelik, fiyatı 29,90. Saklama kapları geliyor arkadaşlar. Üçlü set, fiyatı 39,90. Çok fonksiyonlu rende geliyor. Fiyatı 149,90. Yine Metalex markasından devam ediyoruz arkadaşlar. Tava rafı geliyor metal. Fiyatı 99,90. Tuvalet kağıtlı askılı banyo rafı geliyor arkadaşlar. Fiyatı 149 lira. Tabaklık rafı geliyor arkadaşlar. Fiyatı 99,90.
Sinbo marka termos geliyor arkadaşlar. Fiyatı 179 lira. İki bölmeli yemek taşıma kabı geliyor arkadaşlar. Fiyatı 299 lira. Tombik mataralar geliyor. Farklı renk seçenekleriyle birlikte fiyatı 149 lira. Keçeli ütü masası kılıfı geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte boyutu 135'e 57 santim, fiyatı 59,90. Kilim geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte boyutları 80'e 150 santim, fiyatı 159 lira. Bulaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte boyutu 35'e 40 santim, fiyatı 19,90. Çizgili el ve yüz havlu seti geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte ebatları 30'a 50 santim, 50'ye 90 santim, fiyatı 69,90. Bordürlü banyo havlusu geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte ebatı 70'e 140 santim, fiyatı 89,90. Bordürlü yüz havlusu geliyor arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleriyle birlikte ebatı 50'ye 85 santim, fiyatı 39,90. Bayan kısa tayt geliyor arkadaşlar. Small, medium, large, X large bedenleri arası, fiyatı 79,90. Bay sporcu kısa şort geliyor arkadaşlar. Bedeni medium, large, X large aralığında, fiyatı 99,90. Bayan sporcu büstiyer geliyor arkadaşlar. Small, medium, large, X large bedenleri, fiyatı 89,90. Bayan cepli sporcu tayt geliyor arkadaşlar. Bedeni small, medium, large, X large aralığında, fiyatı 119 lira. Penti marka 50 denya bayan külotlu çorap geliyor arkadaşlar. Siyah renginde farklı bedenleri mevcut. Fiyatı 49,90. Penti markasından 50 denye bayan pantolon çorabı geliyor arkadaşlar. Siyah ve ten renkleri mevcut. Fiyatı 24,90. Slick Blue Bay Bayan yarım konç spor çorabı geliyor arkadaşlar. Üçlü paket, fiyatı 42,50. Bayan Eva kapalı terlik geliyor arkadaşlar. Numaraları 36-40 arası, fiyatı 69,90. Bay Eva kapalı terlik geliyor arkadaşlar. Numaraları 41-45 arası, fiyatı 69,90. Eva çift tokalı terlik geliyor arkadaşlar. Bedenleri 36-40 arası, fiyatı 69,90. Bay Eva çift tokalı terlik geliyor arkadaşlar. Bedenleri 41-45 arası, fiyatı 69,90. Yine Eva marka çocuk çift tokalı terlik geliyor arkadaşlar. Numaraları 30-35 arası, fiyatı 69,90. Bay çift tokalı poli terlik geliyor arkadaşlar. Numaraları 42-43 arası, fiyatı 69,90. Bay kemerli terlik geliyor arkadaşlar. 42-43 beden aralığında, fiyatı 69,90. Bay Alen kemerli terlik geliyor arkadaşlar. 41-45 numara aralıklarında, fiyatı 69,90. Son olarak Bayan Alen kemerli terlikler geliyor arkadaşlar. 37-40 numara aralıklarıyla, fiyatı 69,90. Arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.